Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Turkcell ZTE modem şifre değiştirme işlemi nasıl yapılır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bunun için öncelikle ZTE arayüzüne, modem arayüzüne giriş yapıyorsunuz. Ya 192.168.2.1 ya da 1.1 adresinden modem arayüzüne giriş yapıyorsunuz. Ardından kullanıcı adı ve parolanızı giriyorsunuz. Eğer ZTE modeminizin özellikle kullanıcı adı ve şifresini değiştirmediyseniz kullanıcı adı genellikle admin, şifre ise süper online olacaktır. Bu şekilde giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra isterseniz modem giriş şifresini, isterseniz kablosuz ağ şifresini kolaylıkla ayarlar bölümünden değiştirebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.